各位朋友，大家好，呃，我是武兰英，我是一名临 床的医务工作者，在临 床呢有三十多年的这样一个经历。
Herkese merhaba. Ben Wu Lanying. otuz yılı aşkın süredir klinik medikal alanında çalışıyorum. Bugün sizinle sağlık hakkında bir konuyu anlatmak için buradayım.
呃，那今天 在这里呢，来跟大家 探讨一个有关健康的话题。那为什么今 天要去探讨健康呢？
Neden sağlık hakkında konuşmalıyız?
我相信我 们每个人现在 对健康问题已 经都提到了自己的议事 日程上，各种重大疾病的高发，以及 社会的老龄化、孩子的健康成长问题、中 年人的创业问题，都要受到健康的影响。
Herkesin şu sıralar gündeminde sağlık konusu olduğundan eminim. Çeşitli büyük hastalıkların görülme sıklığı, toplumun yaşlanması, çocukların sağlıklı büyüme sorunları ve orta yaşlı insanların girişimcilik adımları gibi konular sağlıktan etkilenmektedir.
现在我们国家的这个健康呢，已经从过 去的简单的 健康上升到现 在的健康 管理和大 健康的时代，以及大健康的一个生活模式。
Şimdi ülkemizin sağlığı geçmişteki basit sağlıktan sağlık yönetimine, sağlıkta büyük çağa ve sağlıklı yaşam tarzına yükselmiştir.
健康管理是一个 非常大的一个范畴。
Sağlık yönetimi çok büyük bir kategoridir.
那在健康管理里面，我们今天呢就利用这点机会来和大 家谈一下健康 管理中的一 个部分，它叫 做钙与生命，也 就是钙与健康，它是有关钙与人体的健康关系的一个主题。
Bugün bu fırsatı sizinle kalsiyum ve insan sağlığı arasındaki ilişkinin bir konusu olan Kalsiyum ve Sağlık adlı sağlık yönetiminin bir bölümünü anlatmak için kullanacağım.
那提 到钙呢，我们 并不生疏。
Kalsiyum söz konusu olduğunda artık hiçbirimiz yabancı değiliz.
我们人呢，生命存在、延续、发展，它是一定 需要有七大营养元素。
İnsan vücudunun varlığı, devamı ve gelişimi için yedi ana besin maddesi olmalıdır. Bu yedi besin arasında proteinler, yağlar, karbonhidratlar ve günümüz yaşam yapısının ihtiyacı olan diğer içerikler yer almaktadır.
在这七大营养元素中，蛋白啊、脂肪啊、碳水化合物，我们 今天的这种生活结构、营养结构它已 经都全。那这些蛋白、脂肪、碳水化合物 的吸收和代谢，它都离不开矿物 质和维生素。
Bu proteinlerin, yağların ve karbonhidratların emilimi minerallerden ve vitaminlerden ayrılamaz.
矿物质和维生素的话题呢，将来以后有时间再来跟大 家谈。
Mineral ve vitaminleri sonra konuşacağız. Bugün çok önemli bir mineral element hakkında konuşmak istiyorum.
那 今天呢，我们要 谈一个矿物质中间的一个非常重要的一个矿物质元素，也就是钙。
Kalsiyum. Çocukken kalsiyum takviyesinin büyümemize yardımcı olabileceğini öğrendik.
那提到钙呢，大家可能对钙的 理解不是很全 面。
Diş ağrısı olan ve dişleri gevşeyen bazı insanlar kalsiyum takviyesi almak zorundadır.
在我们孩子小的时候，牙牙长个子，那 有些人牙痛了，牙 松动了，要去补点钙。
Buna ek olarak herhangi bir kırıkta hızla toparlanmak için yine kalsiyum takviyesine ihtiyaç vardır.
家人或者是朋友 骨折了，要去给他补钙，这 是我们对钙的最简单的一些理解。
Bunlar en basit kalsiyum anlayışımızdır. Buna ek olarak kalsiyum bizim için çok önemli bir role sahiptir.
钙呢，对我们生命 它也是非 常重要。